Yılın en büyük spor olayı.
Bence bu senenin en büyük spor olayı Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyon olmasıydı. İkinci defa Fenerbahçe bu kupayı ülkemize getirdi.
Yılın en iyi takımı.
Yılın en iyi takımı Samsunspor diyorum. Neden? Çünkü Samsunspor düşük bütçelerle çok iyi kadro kurdu. Avrupa'da Konferans Kupası'nda da dolu dizgin gidiyor.
Yılın en iyi sporcusu.
Yılın en iyi sporcusu, çok düşündüm ikisi arasında. En sonunda ikisi üzerinde karar verdim. Victor Osimhen'le Milan Skriniar.
Yılın en iyi teknik direktörü.
Montella diyorum. Çünkü çok eleştirildi. Milli takımda inişli çıkışlı grafiklerle başladı. Ama sonuçta bizi Dünya Kupası'na götürmeye ramak kaldı. O yüzden Montella diyorum.
Yılın en iyi koçu.
Saras Jasikevicius diyorum.
Yılın transferi.
Uğurcan Çakır diye düşünüyorum. Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan da Uğurcan'ı satmayacaklarını ifade etti ama sonra sürpriz bir hamleyle Galatasaray'a girerek rekor bir transfer ücretiyle Uğurcan'ı transfer ettiler.
Yılın en iyi hakemi.
Çok düşündüm yılın en iyi hakemi kim diye, maalesef cevabım yok.
<laughs> Yılın en kırılgan takımı.
Maalesef Beşiktaş diyorum.
Yılın en güçlü takımı.
Fenerbahçe olarak söylemiştik. Neden? Fenerbahçe tabiri caizse birçok fırtınalar atlattı. Evet, şu anda 3 puanla ikinci ama bence psikolojik anlamda örnek alınması gereken bir takım Fenerbahçe.
Yılın kehaneti.
Fenerbahçe eski başkanı Sayın Ali Koç'un futboldaki bahis olaylarıyla ilgili ve bir takım yasa dışı faaliyetleri işaret etmesi ve son günlerde de bununla ilgili soruşturmaların başlaması da yılın kehaneti olarak görüyorum.